Ordu'da Cumhuriyet Savcısının gittiği restoranda yer bulamadığı için 15 kişiyi gözaltına aldırdığı iddia edilmişti. Restoranın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Savcı Mücahit Şamil Koca da yazılı bir açıklamayla kendini savundu. Kendisi ve 9 aylık bebeğinin darp edildiği arbedeyi anlattı. Her şey yasa ve usule uygun dedi.
Cumhuriyet Savcısı ailesiyle gittiği restoranda çalışanların hedefi oldu. Olay çarpıtılınca saldırıdan sonra çekilen fotoğraflar ve iş yerinin güvenlik kamerası kaydıyla iddialara son noktayı koydu. Ünye Cumhuriyet Savcısı Mücahit Şamil Koca, pazar akşamı ailesiyle birlikte Aybastı'daki restorana gitti. Siparişin 20 dakikada geleceğini duyunca ayrıldıkları mekana bir süre sonra döndüler. İddia o ki bu kez kendilerine siparişin bir saatte geleceği söylendi. Hatta masa konusunda da yardımcı olunmadı. Bunun üzerine Mücahit Şamil Koca soluğu iş yeri sahibinin yanında aldı. Savcı olduğunu söyledi. Tavsiye üzerine gittiği mekanda gördüğü muameleden şikayetçi oldu. Çalışanlar da konuşmaya katılınca tartışma çıktı. Savcının kayınpederi araya girdi. Cumhuriyet Savcısı ailesiyle restorandan ayrıldığı sırada tartışma bir kez daha alevlendi ve saldırıya döndü. Savcı ve kayınvalidesinin kucağındaki bebeği yumrukların hedefi oldu. 9 aylık bebek yere savruldu. O arbededen sonra Mücahit Şamil Koca restorana jandarmayı çağırdı. Olaya karışan 3 kişi gözaltına alındı. Bir kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, savcıya yönelik saldırıyı sosyal medya üzerinden kınadı. Fatsa Cumhuriyet Başsavcılığı da yazılı açıklamayla işlemlerin usul ve yasa çerçevesinde yapıldığını vurguladı.